Ahıskalı Ali Haydar Efendi Mescidi'nin yeniden yapılmasını isteyen mahalleli ve çarşı esnafı, bölgede ibadet edecek yer kalmadığını belirterek mescidin eski yerinde yeniden inşa edilmesi için yetkililere çağrıda bulundu.
Burada daha önce bir Ahıskalı Ali Haydar Efendi mescidimiz vardı. Bu mescit depremden önce e, hizmet veriyordu ama depremden sonra yerinde dönüşümden dolayı yıkıldı. Biz burada depremden önce namazımızı kılıyorduk, ibadetlerimizi yapıyorduk. E, Ramazanlıkta e, iftar veriliyordu. Çocuklarımız burada gelip e, okuma yapıyordu. E, Cuma namazlarımızı kılıyorduk. Sohbetlerimiz vardı burada. Ama depremden sonra yıkılması hasebiyle şu anda yakın yerlerde zaten şey yok. E, cami yok, sohbet edilecek bir yer yok. Ondan dolayı tekrardan buranın hizmete açılmasını istiyoruz.
Buranın yıkıldığına üzgünüz şu an için. Burada vakit namazlarımızı eda ediyorduk. Allahu Ekber dediği zaman Hoca Efendi hemen var, vaktinde namazlarımızı kılıyorduk. Ama burası yıkıldı, biz de üzüldük. Şu an çarşıda bir cami de kalmadı, mescit de kalmadı. Bir tane Sarayaltı Camisi'nde bir mescit kaldı. Yani buranın esnafına ne yeter ne sığar. Biz tekrardan buraya bir mescit yapılmasını talep ediyoruz. Yetkililerimizden, büyüklerimizden yardımcı olmasını istiyoruz.
Depremden sonra malum birçok camimiz e, harabe duruma geldi. Biz burada e, beş vakit namazlarımızı Ahıskalı Ali Efendi Mescidi'nde kılmaktaydık. Bu konuda çok muzdaribiz. E, biz bu e, mescidimizin bir an önce yapılmasını istiyoruz.
E, bu Ahıskalılar Derneği de bizim sürekli burada namazımızı kıldığımız, işte sabahın erkenden sabah namazını kılıp çorbasını içtiğimiz, yani çok güzel e, güzel ortam olan e, bir dergahımızdır. Bunu tekrar burada ayağa kalkmasını yani özellikle istiyoruz.